Gamebox T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Deathmatch World Cup'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Robo Boro'yla, daha doğrusu mister Robo'yla Dragonstar'ın dördüncü maçındayız. Dragonstar bu maç alırsa bir üst tura yükselmeye hak kazanacak. Ama mister Robo da e, bir maç önce gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Yine e, ırkları aynı arkadaşlar. Yine Gold'ları tercih ettiler. E, burada e, Golden Swamp haritasında orta kontrolü gerçekten inanılmaz önemli. Çünkü sadece buradaki altı tane e, gold kaynağı yetmeyecektir iki tarafa da. İki tarafında gördüğünüz gibi sadece altı tane gold kaynağı var ve e, Gold'lar gibi e, sürekli burada piyade basan, altınlı birim basan e, ırklar için çok az olacaktır ve ortada iki tarafta var olmak isteyecektir. Dragonstar hemen buraya e, bastığı hus, daha doğrusu ilk huslarıyla birlikte gelip Robo'nun işçilerinden birini düşürdü ve orada e, bina inşa etmesini engelliyor. Ama Robo'nun çok daha hızlı kurulduğunu söylemek lazım. Gördüğünüz gibi Dragonstar pek e, hızlı kurulamadı. Robo da zaten puanda öne geçti. Ama asker spamına burada önce başlayan isim Dragonstar oluyor ve Hussarlarıyla direkt olarak burada Robo'yu bitirmeye ilerliyor. İkinci maç inanılmaz kısa sürmüştü arkadaşlar. Sanırım Robo da bundan ders, ders çıkardı ve base'inde biraz Huskar biriktiriyor, bekletiyor. Yine aynı şekilde Dragonstar'da şampiyona doğru döndü. Rakibin Huskar gittiğini görünce şampiyonlarla Robo'nun e, gelen Huskarlarını e, karşıladı ve merhabalar dedi. E, burada attığı Siege Workshop'lardan birazdan Scorpion ve Bombard Cannon da basmaya başlayacağını görebiliriz. Aynı şekilde Robo Boro da buraya önce Castle, daha sonra Siege Workshop'larını inşa edecek gibi. E, burada Dragonstar e, daha avantajlı diyebiliriz. E, çünkü Robo'nun askerlerinin hiçbirisi içeriye giremedi ve Kill Death'te şu an yirmi iki on birlik bir üstünlük kurmayı başardı. Skorpiyonlarını da biriktirip şampiyonlarıyla öyle ilerlemek istiyor. Bir maç önce ekonomisini hiç iyi idare edememişti. Şu an ama gerçekten çok idareli kullanıyor. Askerlerini hiç boşa kaybetmiyor ve birikmeye devam ediyor. İleri yolladığı Huskarları bile geri çekti. Burada ama e, şimdi Mangoneller, Bombard Kanonlar, Skorpiyonlar hepsi buraya doğru e, spamlanmış. E, burada şampiyon spamı kaldığı yerden devam ediyor iki taraf içinde. E, gerçekten çok büyük ordu kuruyorlar. Ama asker sayısında şu an Dragonstar Robo'nun iki katı. Ayrıca Robo Huskar'lı tercih ediyor. Karşısındaki şampiyonlar Huskarları durdurmakta, pardon, Huskarlar şampiyonları durdurmakta çok zorlanacaktır. E, şimdi Dragonstar'da Ufak ufak şampiyon ordularıyla rakibi ilerliyor ama Robo oraya attığı Scorpion ve şampiyonlarla Dragonstar'ın o askerlerini düşürecek. Dragonstar şu an map e, geziyor map'te. Bakalım Robo sağa sola açılmış mı diye kontrol ediyor. E, çünkü Dragonstar bu maçta da sağ tarafa doğru atacağı iki barakstan ve sanırım sola doğru da işçi kaçıracak. E, oralara atacağı barakslardan yine içeriye işçi sokmaya çalışacak. Skorpiyonlarıyla birlikte burada şampiyonlarıyla birlikte iki büyük ordu oluşturmuş ve Dragonstar e, Robo Boro'nun base'ine ilerliyor. Ortada gelen şampiyonları burada iki tane Skorpion düşüremeyecek ama arkadan gelen şampiyonlarla Skorpiyonlar e, Robo'nun asıl ordusunu e, düşürecek gibi görüyor. Şu an askeri sayıda eşitlendiler diyebiliriz. Ama özellikle yukarıdaki burada e, otuz Huskarlı e, biraz güçsüz kalacak. Çünkü şampiyonlar e, burada birbirleriyle savaşmaya başladı. Skorpiyonlar gerçekten şampiyonlara çok büyük problem oluşturuyor. Bunu gören Dragonstar da buraya Bombard Cannon ve Mangoneli ile artık yaklaşacak. Atmaya çalıştığı Castle'sa e, burada Robo Boro tarafından çok rahat denylanabilir. Orada Robo'nun aşırı fazla şampiyonu var. Ama gelen Mangonel ve Siege e, Scorpion sayesinde Dragonstar'ın e, oradaki Castle'ı tamamlanacağı benziyor. E, Robo da oraya doğru şampiyon ve Scorpion yollasa da Dragonstar buradaki sayı avantajını ele alan taraf oluyor. E, yukarıdan yolladığı Robo otuz tane Huskarlıyla sanırım e, Dragonstar'ın direkt base'ine girmek istiyor. Ortaya atılmaya çalışılan Robo'nun e, burada Castle'ı e, hem üç şampiyon hem de Bombard Kanonlarla birlikte düşürülürken Robo'nun ortadaki orduları Scorpionlara yem oldu ve Dragonstar şimdi yolladığı oradaki şampiyonlarla birlikte Robo'nun az kalan ordusuna doğru ilerliyor. Şu an asker sayısında yine iki katı yakalamayı başardı ve buradaki büyük askeri çoğunluğu aslında Huskar'dan oluşan Robo açıkçası bayağı geride gözüküyor. Oraya doğru castle atmaya çalışsa da Scorpion sayısı yeterli olmadığı için şampiyonlar önce Scorpionları daha sonra castle atmaya çalışan işçileri düşürdü. Şimdi Treb'e doğru da ilerliyordu. Oradaki castle tamamlanan Dragonstar Treb'lerini hemen basıyor ve Siege Workshop ve e, Barrack spamına buraya doğru başlıyor. Dragonstar gerçekten çok öne geçmeyi başardı şu an. E, ama e, Robo da çabuk toparlanacaktır. Deathmatch'te her an her şey olabilir. E, şampiyonlar özellikle burada Castle'lara karşı bayağı e, dirayetsiz, güçsüz kalıyor. Castle'lar utanmasa tek atacak resmen. Bir vuruşta yüzde seksen can götürüyor. Ama Dragonstar sol taraftan şampiyonlarıyla e, Robo'nun base'ine yaklaşacak. Orada atılan iki castle e, her bir şampiyonu düşünün tek attığını Aynı anda vurduğunda e, kesinlikle yaklaştırmayacaktır. Ama sağ taraftan e, Robo şimdi atağa kalktı. Şampiyonlarıyla birlikte önce işçileri kesti. Bombard kanonlar da skorpiyonları düşürmeye başlayınca e, Robo sol taraftan önde ayrılan e, kişi olarak gözüküyor ama oraya DRAGONSTAR öyle bir şu an skorpiyon ve şampiyon akıtıyor ki Robo e, aldığı avantajı kullanamayacak. Gerçekten arkadaşlar çok çekişmeli ilerliyor turnuva. Çok eğlenceli geçiyor. Daha doğrusu ben sunarken eğleniyorum, izlerken eğleniyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Eğer eğleniyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki Discord kanalına da herkesi bekliyoruz. Sohbet, muhabbet, birlikte oyun, e, yabancılarla oyun, takımlı oyun, her şey burada. Herkesi e, bekliyoruz. E, o maçları da yakında kanalda yayınlamaya başlayacağız. Robo ile birlikte burada Dragonstar'ın e, Skorpiyonları kafa kafaya savaşıyor şu an ama bombard kanonlarla birlikte e, orada DRAGONSTAR çok fazla Skorpiyon düşürdü. Şimdi oradaki Treb'i de düşürecek. Ve gelen şampiyonlar bu sefer karşılaşıyor. E, Robo Boro sağ tarafını kesinlikle bırakmak istemiyor ama sol üstten DRAGONSTAR e, on beş şampiyonuyla yaklaşıyor. Orada Castle'a e, bir üç dört tane kaybetti gördüğünüz gibi. E, Castle gerçekten çok güçlü. Burada e, Gots'ların Castle'ı gerçekten inanılmaz ama e, DRAGONSTAR bir şekilde üst taraftan şampiyonlarını içeri sokmaya başardı ve orada işçiler kesilecek. Ortaya atılan Robo'nun Castle'ı ise e, Huskarlar tarafından kuşatılmış. Etrafındaki onlarca işçi düşürülmüş. Huskarlar şimdi Castle'ı düşürmeye çalışıyor. Huskarların on P S armor olduğunu unutmayalım. Castle'dan cidden çok az damage yiyor ama sağ taraftan da DRAGONSTAR savaşı kazandığı için ilerleyişine başlamış. O da bombard kanonları ile birlikte gerçekten e, Robo'ya zor anlar yaşatıyor. Yine Robo'nun base'indeki e, şampiyonlar T C'ler tarafından bir güzel düşürüldü. Burada Huskarlar e, Castle'ı düşürmenin e, gerçekten ucuna kadar geldiler. on sekiz Huskar bakalım düş-, Huskar bakalım düşürebilecek mi? Oraya gelen şampiyonlar olunca e, Castle biraz daha e, yaşamını sürdürecek gibi. Ama Robo'nun e, sağ taraftan e, DRAGONSTAR orayla uğraşırken sağ taraftan Dragonstar'ın e, buradaki hem bombard kanonlarını hem skorpiyonlarını hem de şampiyonlarını temizlemeyi e, başaran taraf olmuş. Asker sayıları neredeyse eşit fakat Dragonstar'ın işçi sayısında epey bir önde olduğunu unutmayalım. Dragonstar da ortaya doğru ve yukarıya doğru şu an Castle'larla birlikte e, güzel bir şekilde e, gelişe gelişe ilerlemeye devam ediyor.
Aslında ben Dragonstar'ın yerinde olsam e, buraya atacağım birkaç tane daha Barracks'tan e, bir anda e, şu alt kısımdan gördüğünüz gibi şöyle aralardan geçip geçip e, Barracks'ların arasından geçip beş altı buraya, beş altı buraya, beş altı buraya her yere işçi e, şampiyonları dağıtıp çok rahat bir şekilde rakibin e, ekonomisini çökertirim. Ayrıca Gold'ların e, burada gördüğünüz gibi tüfekçisi de var. E, tüfekçiler de piyadelere karşı bildiğiniz üzere ekstra bonusu vuruyor ama şu an Gold'larda hiç kimse tüfekçiye gitmeyi tercih etmedi. Ben olsam bayağı bir tüfekçi yapardım, böyle elli altmış tane tüfekçiyle hiçbir şekilde kendime ne şampiyon ne Huskar'la yaklaştırırdım. Ama e, vardır bir bildikleri diyelim. Yukarıda e, DRAGONSTAR yolladığı üç işçiyle oraya Barracks'larını atacak ve yılanlayarak üst taraftan sanırım içeriye asker sokmaya çalışacak. Huskar basmaya başlamış artık çünkü şampiyonlar e, Castle'lara dayanamıyor bildiğiniz üzere. Orada Skorpiyonlara da dayanamıyordu. Huskarlar yine nispeten şampiyondan daha e, dayanıklı birimler diyebiliriz. E, ortadaki atılmaya çalışan e, T C'ler burada Robo Boro tarafından bir bir düşürülüyor ve Robo Boro ilerleyişine kaldığı yerden devam ediyordu. Ama orada basılan e, Huskarlarla birlikte DRAGONSTAR e, Robo'nun baskısını çökertti. DRAGONSTAR bir de bastığı bombard kanonla birlikte Skorpiyonları düşürünce e, orada işler eşitleniyor ama Robo Boro ortaya doğru Castle'ını, Siege Workshop'larını atmaya başladı. E, gold bitmeye başladı çünkü base'lerinde gördüğünüz gibi son burada e, beş yüz bunda, dört yüz bunda, dokuz yüz gold'u kaldı Dragonstar'ın. Acilen ortaya onun da geçmesi lazım. Yine Robo'nun da e, burada son altı yüz gold'u kaldığını unutmayalım. E, ortadaki gold kaynakları cidden çok önemli. Buraya aslında dört beş castle atsa bile yeridir yani. Üst tarafta basan Huskarlarla birlikte Robo oradaki barracksları fark ediyor. E, ortaya doğru da şampiyonlarla birlikte, Skorpiyonlarla birlikte iyice saldırıyor ve gelen trebleri de bombard kanonlarıyla düşürüyor. Robo Boro acaba turnuvaya geri mi dönüyor? Gerçekten şu an iki ikiye getirmesi için önünde hiçbir engel kalmadı. Ama Huskarlar e, burada stone toplayan işçileri yakalamayı başarmış ve düşürmüşler. Sol taraftan basılan trap Robo'nun ortadaki T C'sine düşürecek. Robo eğer bunu fark etmezse buradaki işçiler otuz işçi sürekli bu T C'ye kadar gidip gelmek zorunda kalacak ve aşırı idle kalacaklar. Yolda düşürülmeleri kaçınılmaz olacak. Ama Robo üst tarafta yılanlanan barracksları Huskarlarıyla düşürüyor. Yine ortaya doğru Huskarlarını yollamaya devam ediyor ama e, burada Robo Boro, Scorpion ve Bombard kanonlarıyla cidden Dragonstar'ın tüm hakimiyetini sonlandırdı.
Robo'yu, e, pardon Dragonstar'ı iyice base'ine hapsetti. Dragonstar'ın son base'indeki seksen gold'u kaldı. O bitince ne yapacak bilmiyorum. Ortaya doğru e, yaklaşmaya başlasa da şu an orası hiç güvenli değil. E, base'indeki gold şu an itibariyle ve bitti. E, ama ortadaki e, Siege Workshop'ları yıktı. E, buraya getirdiği devler sayesinde, şampiyonlar sayesinde Huskarlarla birlikte DRAGONSTAR ortadaki Robo Boro baskısını bir anda yerle bir etti. Yukarıdaki Trapdoor'daki T C'yi düşürmüştü. İşçiler dediğim gibi idle kalıyor, git gel yapıyor ve bu git gel süresinde Huskarlara hedef oluyor. Ortaya doğru şu an e, Trebler gelmeli aslında ama e, DRAGONSTAR sadece burada e, şampiyon ve Huskarlarla vurarak o castle'ı düşüremez. E, hemen karşısına yeni bir castle atıyor. Sağ taraftansa Robo Boro e, şampiyonlarıyla resmen tren oluşturmuş ve ortaya doğru akmaya başladı. O castle bir an önce inşa edilemezse DRAGONSTAR ortada tutunamayacaktır. Ama o castle tamamlandığında şampiyonları bir bir e, düşüreceğini görebiliriz. O castle şimdi tamamlandı ama vuran iki bombard kanon olduğu için işçilerin tamir etmesi gerekiyor. E, Trebler de gelince Robo'nun ortadaki castle'ı şu an e, yıkılmak üzere. Son atışlar mı geliyor acaba diye bakıyorum. dört tane birden trap vurunca bir anda düşürüldü. Ortadaki castle tamir edilerek şu an ayakta tutuluyor ve e, sağ taraftan Huskarlar e, Roboboro'nun base'ine ilerlemek istiyor. Oradaki house'ları düşürerek aslında Robo'nun house'lanmasına da sebep olurlar. O da iyi bir hamle olabilir. Ama önemli olan ortadaki gold kaynakları. Şu an ortadaki gold kaynakları için e, savaş veriyor iki tarafta. Burada beş trebi var aslında. Çok gereksiz. E, hemen kurup e, daha doğrusu şu bölgeye doğru bir castle daha atıp ya da şu bölgeye doğru trebleri yanına kurup Robo'nun base'ine saldırması gerekiyor. Ama şu an Robo'ya yapması gereken en iyi hamleyi yaptı ve e, DRAGONSTAR burada şampiyonlarıyla Robo'nun ortaya gold toplamaya gelen işçilerini e, düşürdü. Puanda dört bine yakın fark açılmış durumda. Şu an e, asker sayısı olarak, işçi sayısı olarak Ro-, Robo aşırı aşağıya çekildi. Gold'la toplayamayınca G G veriliyor ve bir üst tura yükselen, e, bir, bir diğer isim DRAGONSTAR oluyor. mister Robo'ya burada veda diyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.